Bana para ver, bana para ver.
On kez verirsin, <gasps> bir kez vermezsin.
İnat değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim, kurusa da vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oh, oh.
Çocuklar da görür mü acaba?
Vermeyeceğim. Yazmayacağım.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oh, oh.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oh, oh, vermeyeceğim.
Ha bu kıvama gel bunu bu gecesi gelin.
Barış bana versene.
Kökünden kessen de vermeyeceğim. Hı hı, vermeyeceğim. Ben veririm.
Bir kere versene.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim, niye iş atıyorsun?
Si bemol ver, si bemol.
Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Götüne sokağımına kodum ya.
Kanka telefonu versene.
Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim.
İnat değil mi?
Vermeyeceğim işte. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kurusa çöle dönse
Değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim.
Yok amına. Hayrola abi. Yazmayacağım. Yazmayacağım. Yazmayacağım.
Söyle bana. Şarkılar.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ajlar, muzlar.
Kuruyup düşse de vermeyeceğim.
Arkadaşlar çikolatamı istediğinde ben.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup düşse de vermeyeceğim. Benim
Şuradan bir tane yukarısına bana.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup düşse de vermeyeceğim. Benim
Kanki vodkayı versene ya.
Kanka bir tane versene. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim.
Vermesen verme lan. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Aa, aa, vermeyeceğim. Hı, hı, vermeyeceğim.
İstiyorum. Veriyor musun?
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Verecek.
Değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oh oh.
Ver kurtul, ver kurtul. Senin değil mi? Ver kurtul. Kuruyup gitmeden ver kurtul. Hmm, hmm.
Vermeyeceğim.
Çekmeyeceğim. Benim de çıkmayacağım.
Lidya'mı verir misin? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Lan bir telefon istedik amına.
Ver.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Ver.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Ver.
Ver. Vermiyorum. Vermiyorum. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim.
Vereceksin, vereceksin. Kurusa da sularız, vereceksin. Ha, ha, diyecek.
Vermeyeceğim.
Bir kere versene.
Vermeyeceğim. Benim değil. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim. İnat değil mi? Çekmeyeceğim.
Babamdan arabayı istediğimde babam.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim de vermeyeceğim. Motoru düşse de.